Sayın milletvekillerimiz, Sayın İl Başkanım ve AK Parti'nin gönül dostları, değerli dava arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Uzaktan yakından toplantımıza, kongremize şeref veren değerli dostlarımıza, basın mensuplarına da ayrıca saygılarımı iletiyorum. Konuşmamın başında iki sitemim var. Birisi Fransa'ya. Türk halkı geçmişiyle her zaman övünmüştür, övünüyor. Bizim tarihimizde kara bir leke yok. Bize yakıştırılan soykırım tutmaz. İnşallah diliyorum yarın Fransa Senatosu'nda görüşülecek olan sözde soykırım saçmalığının sonu gelir ve oradan geçmez diye diliyorum. İkinci sitemim Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Değerli dostlarım, AK Parti onarıyor, AK Parti yapıyor, AK Parti yaraları tedavi ediyor. on beş yıldan beri kanayan bir yaramız vardı. Meslek lisesi öğrencileri üniversiteye giremiyorlardı. Giriyorlardı ama katsayı farkından dolayı mağdur oluyorlardı. Eşitsizlik vardı, ayrımcılık vardı. Daha birkaç ay önce YÖK bu ayrımcılığı kaldırdı. Hep sevindik. Artık bütün meslek liseleri mezunları rahatlıkla üniversiteye, istediği üniversiteye serbestçe, özgürce diğer liselerin mensupları, mezunlarıyla beraber girecek diye sevindik, mutlu olduk. Ama Cumhuriyet Halk Partisi rahatsız oldu ve hemen Danıştay'a götürdü, iptal ettirmek için uğraşıyor. AK Parti onarıyor, C H P yıkıyor, yakıyor. Bunu burada belirtmek zorundayım. Değerli dostlarım, gerçekten kadınlarımıza Türkiye siyasetinde en büyük değeri veren AK Parti'dir, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Hiçbir partinin böyle bir il kongresi, kadın il kongresi olmuyor.